Coin Akademi kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri birlikte inceliyor olacağız. Hem Bitcoin tarafına hem altcoin tarafına değineceğim. Onlar dışında bir de temel analiz olarak birkaç değinmek istediğim nokta var. Önümüzdeki Temmuz ayı içerisinde çok kritik bir ay geçireceğimizi düşünüyorum. Bunlarla ilgili fikirlerimi de paylaşacağım sizlerle. Tekrardan hoş geldiniz. Abone olarak güncel videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ee, şimdi dilerseniz ilk olarak Bitcoin tarafında kısa vadede önümüzdeki tabloda arkadaşlar Bollinger altına kırmamızla birlikte şu anda yirmi dokuz bin sekiz yüz destek bölgesine iniyor gibi gözüküyor. Aynı zamanda tabii Nasdaq'tan gelen büyük çıkışın da etkisi var burada. E, gittikçe buradaki Nasdaq çıkışı derinleşiyor arkadaşlar. E, bunun tabii bazı sebepleri var. Bunlardan bir tanesi piyasa e, F E D faizi e, daha durdurmadan ciddi bir ralliye kalkmıştı. Gelen bazı veriler sebebiyle. Bunlar sonrasında da Amerika piyasaları hala ciddi bir rally yaşadılar. Hala da yaşıyorlar. Bunun bir soğuması, bir düzeltmesi aslında bakarsanız ben beklediğimi geçtiğimiz günlerde sizlerle paylaştım. E, bunun kripto paraları çok kötü etkilemeyeceğini de paylaştım ki nitekim on beş bin iki yüzden direnç yemesine rağmen Nasdaq'taki sert düşüşle Bitcoin hala otuz binli seviyelerde durmaya devam ediyor. Bunun sebebi e, Bitcoin'e para girmemiş olması arkadaşlar. Nasdaq'a önce para girdi, ciddi para. E, bu Bitcoin'e girmediği için de bu çıkışta, para çıkışında Bitcoin'den çıkacak. Zaten girmedi ki nereden çıkacak para? E, o anlamda bir çıkış görmedik. E, altcoin tarafına değineceğim, merak etmeyin, fakat öncelikle bazı şeyleri konuşmak istiyorum arkadaşlar. E, pek çok tarafta Bitcoin'deki bu gelen kırılımlar, e, buradan boğaya gidiyoruz, boğaya dönüyoruz, buradan piyasalar yükselecek gibi bir algı oluşturdu. E, buna karşı sizleri uyarmak istiyorum. Bir yükseliş süreci gelecek. Hala şu anda e, geliyor zaten Bitcoin tarafında. Altcoin'lerde de benzer yükseliş dönemleri geçecek. Ama arkadaşlar bunların ben bir rahatlama yükselişi olacağını düşünüyorum. İşte altcoin'lerin bazılarında özellikle Sol gibi, Avax gibi altcoin'lerde yüzde altmış, yüzde yetmiş belki yüzde yüzlük yükselişler görebiliriz. Fakat e, genel itibariyle bir boğa sezonuna girmek için, bundan söz edilmek için henüz erken. Çünkü önümde e, Temmuz ayı için ve Ağustos ayı için iki tane önemli şey var. Bunlardan bir tanesi, e, ilkine hızlıca değineyim. İşsizlik oranları arkadaşlar beklendiği gibi artmıyor. E, dolayısıyla insanlar normalde piyasaları e, soğuması, aslında bakarsanız resesyon dediğimiz piyasaların soğuması, ekonominin soğuması, enflasyonun düşmesi için e, burada işsizlik oranlarında artışa aslında bakarsanız bakmamız gerekiyor. Bu oranlarda bir artış görmedik. Evet, buna rağmen e, enerji e, fiyatlarındaki büyük düşüşler sebebiyle enflasyonda sert bir düşüş söz konusu. Tabii Fed'in e, yaptığı politikalarında, hızlı yaptığı politikalarında bunda etkisi var. E, şu anda dörde kadar indi arkadaşlar. Önümüzdeki birkaç ay tekrar bu e, inebilir.
Üçlü sayılara iki buçuk, üç gibi oranlara inebiliriz. Fakat şunu karşı sizleri uyarmak istiyorum ki bir noktada arkadaşlar baz puan etkisiyle e, enflasyonda bir artışı gözlemleyeceğiz. Şimdiden söyleyeyim bunu. Bu artış piyasada bir e, şok etkisi, bir sert düzeltme ile sonuç verebilir. E, veya e, F E D tekrardan faiz artırdığı durumlardaki yıl sonuna kadar birkaç defa daha artırmak istediklerini biliyoruz. Bu sebeple F E D tarafındaki bu artışlardan piyasalar kötü etkilenecek. E, hal böyleyken evet rahatlama güzel, e, ekonomik veriler fena değil. İşler güzel gidiyor, yolunda gidiyor, yükselişler görebiliriz. Ama çok da fazla FOMO'ya, yani fırsat kaçıyor korkusuna kapılmamakta fayda var. E, ben bu süreçte altcoin topladım, bunu sizlerle paylaştım. Altcoin'lerle ilgili özellikle fiyatları çok düşük kaldı altcoin'lerin arkadaşlar. Bitcoin'deki çıkışında, e, Bitcoin'deki çıkışı aslına bakarsanız değerlendirmedi altcoin'ler. Bu sebeple genel altcoin'lere bir yatırımda bulundum geçtiğimiz ay ve bu ay. E, bu sebeple ben böyle değerlendiriyorum. Fakat hızlı bir şekilde hemen piyasalar buradan dönecek ve boğaya girecek gibi bir durum söz konusu değil. E, kesinlikle bir iki üç kat rahatlatacak insanları altcoin'lerde bir e, yıl sonuna kadar rahatlama rallisi bekliyorum. Ama onlar dışında halving öncesinde boğa beklemek birazcık e, riskli gibi duruyor arkadaşlar. Hem yeterli makroekonomik veri yok hem de boğa sezonuna girmesi için Bitcoin'in genelde döngüye baktığınız zaman e, bir halvingde aslında tetikleniyor. E, bir işaret fişeği gibi halving tarafından tetikleniyor bu. E, ödüllerin yarıya düşmesi, maden e, madencilerin kazandığı ödüllerin. Bu sebeple bir boğa sezonundan daha çok bir rahatlama sürecinden söz edebiliriz. E, otuz binin üstünde, yani yirmi dokuz bin sekiz yüzün üstünde buradaki destek bölgesine tutunduğumuz sürece bir sıkıntı yok arkadaşlar. Hatta biraz da öteye götüreyim ben. yirmi sekiz bin altı yüz bölgesi e, bu kırmızı alan içerisinde Bitcoin tarafı da altcoin tarafı da daha boğa eğilimli oluyor. Yani yükseliş eğilimli oluyorlar. E, bullish, hani burada boğa eğilimiyle boğa sezonunu karıştırmayın arkadaşlar. E, bullish de yani boğa eğilimli dediğimiz yapıda oluyor yirmi sekiz bin beş yüzün üstündeyken Bitcoin. Bu sebeple bu bandın altına kırmadıkça buralarda e, genellikle olumlu tablolar yukarı yönlü göreceğizdir. Ama onlar dışında yirmi sekiz buçuk aşağı yönlü kırılıyorsa burada bir fake out gelme riski var. E, bunu da göz önünde bulunduracağız ve buradaki aslında büyük ölçekteki tabloya baktığın zaman bir ikili tepe formasyonunda tepele, e, tetiklenme riski var. Bu sebeple yirmi sekiz buçuğun altına kapatmadığım sürece sıkıntı yok. Kapatırsak birazcık işler olumsuz olabilir bizim için. E, bu da önemli bir nokta. Diğeri, dediğim gibi önümüzdeki aylarda baz etkisi sebebiyle bu A B D tarafındaki enflasyonda artışların gelmesi aslında piyasaları birazcık e, düzel, sert bir düzeltmeye sokabilir. E, buna karşı dikkatli oluyoruz. Bu ikincisiydi. Altcoin'ler için konuşacağım şimdi. Altcoin'ler de tabii önemli. E, çünkü Hiçbiri aslında bakarsanız neredeyse istenilen şeyi vermedi, değil mi? Yani burada Bitcoin tarafı ne kadar çıkarsa çıksın altcoin'lerde biz ilerleme göremedik işte. Bunlara Sol'de dahil, Matic'te dahil, Avax'ta dahil e, ciddi bir e, düşüş. Avax nispeten güzel toparlamış. E, burada altcoin'lere genel baktığınız zaman arkadaşlar bu süründürme, konsolidasyon yani biriktirme evresi, piyasanın bir sonraki sert yükselişe hazırlanma evresi biraz daha sürecek gibi duruyor. Ee, geçtiğimiz günlerde ve birkaç haftadır sık sık dile getirdiğim gibi altcoin'lerde şu anda ihtiyacımız olan şey aslında sabır arkadaşlar diye düşünüyorum. Yatırım tavsiyesidir kendi fikrim. Ee, buradan piyasanın altcoin'lerde özellikle daha daha aşağılara çekilme riski tabii ki mevcut. Ama e, böyle büyük karalar bağlatacak kadar buradan bir daha bir yarı yarıya düşüş e, piyasada şimdilik bir beklentim yok öyle. Faktörler değişmediği durumda hani böyle olağanüstü Black Swan dediğimiz e, herhangi bir e, kötü haber, böyle davalar olsun, yasaklar olsun, sert bir haber gelmediği sürece piyasalarda tekrar bir yarı yarıya düşüş beklemiyorum. E, altcoin'ler tarafında diyeyim. E, bu da önemli bir nokta. Şu anda bu süreci toplayabildiğim kadar altcoin toplayarak değerlendirmeye çalışıyorum. Bunu da söyleyeyim sizlere. E, tabii hocam diyeceksiniz belki e, topladık topladık nereye kadar artık para kalmadı, nakit kalmadı. Haklısınız. E, bende de aynı durum söz konusu. Artık topla topla bir noktada e, fiyatlanmalarda şöyle bir risk mevcut. E, artık nakit bakiyesi kalmaması da kötü bir şey. Her zaman biraz da olsa bulundurmak gerekiyor. Ama ele geçtikçe, hani fırsat buldukça diyelim, e, ben fırsat buldukça altcoin tarafına değerlendireceğimi söylüyorum sizlere. Bunlar dışında e, bir diğer önemli nokta arkadaşlar. Şimdi bu Nasdaq'ta on dört bin altı yüze kadar muhtemelen devam edecek buradaki düzeltme. Hatta ve hatta e, Bollinger'ı günlükte bakın kırmaya çalışıyor şu anda. E, muhtemelen bugün pazartesi ve cumaya kadar, e, evet Türkiye tarafı e, Kurban Bayramı sebebiyle tatildeyiz ama dünya piyasaları tatilde değil maalesef. Bu sebeple bu hafta pazartesiden cumaya kadar e, böyle biraz kanlı geçebilir. E, Nasdaq'taki bu düşüş derinleşirse Bitcoin'e de biraz etkisini görürüz. Dediğim seviyeler yani yirmi sekiz buçuk ve yirmi dokuz bantlarında Bitcoin'de geri çekilmeler gözlemleyebiliriz. E, kısa vadede bir hareketlenmedir bu. E, aslında Nasdaq'ın özünde bir düzeltmesidir. Bu sebeple çok paniğe kapılmamakta fayda var. Ee, burada oldukça dikkatli olmamız gereken bir sürece geldik arkadaşlar. Yakın süre içinde piyasa bir şekilde dönecek. Hem Bitcoin tarafı hem altcoin tarafı dönecek. Bu dönüş öncesinde olabildiğince insanları silkelemeye çalışacaklar. Bunu da baştan söyleyeyim size. Olabildiği kadar özellikle altcoin tarafında yatırımcıları bezdirecek, yatırımcıların ellerinden mallarını toplayacak pek çok olay gözleyebiliriz arkadaşlar. Bunlara alışık olun. Boğa sezonları öncesinde piyasada ciddi çöküşler, ciddi e, iğneler, genellikle iğne oluyor bunlar. Çünkü hemen düşüş sonrasında o mal toplanıyor bazı insanlar tarafından. Bu sebeple piyasada böyle bir silkelemeye karşı dikkatli olun.
Altcoin yatırımcısıysanız. E, bunlar dışında bir de burada e, Tomo tarafına birazcık değinmek istiyorum. Birazcık artık ben e, Tomo tarafını paylaştıktan sonra e, benimle biraz özellikle Coin Akademi ile biraz özdeşleşti gibi. E, bu sebeple Tomo tarafına şöyle bir değinmek istiyorum arkadaşlar. Tekrar bir kırk yedi bantlarını e, şu kötü piyasada altcoin'ler için e, altını çizeyim. Altcoin'ler için kötü bir piyasada güçlü duruyor. E, ben bir dolar bantlarından tekrar topladığımı sizlere söylemiştim. E, şu anda burada hala beklemediğim arkadaşlar, ilk satışımı da üç buçuk dolar bantlarında e, yapmayı planlıyorum Tomo'da. Çok miktar yok elimde, bütün her şeyi Tomo'ya gömdüm, öyle bir durum söz konusu değil. E, şu anda daha çok e, elimde sürpriz olarak hani e, yükselebilecek, sert yükselebilecekler arasında listede e, bir miktar elimde var. E, güncellemek istedim. Beni takip eden arkadaşlar bazıları Tomo tutuyorlar. E, bunlar dışında bir de Sol ve e, Avax tarafında e, eklemeler yapmayı düşünüyorum önümüzdeki ay, e, yani Temmuz ayı içerisinde e, haftaya. E, bununla da ilgili sizleri bilgilendireceğim. Henüz net değil, kesin değil bu ama bu konuyla ilgili bir gelişme olduğu takdirde sizleri bilgilendireceğim. Yarın bir altcoin videosu yayınlayacağım. Özel altcoin'lerle ilgili konuşmak gerekiyor çünkü e, biliyorsunuz bir boğa sezonundan söz ediyorsak önümüzdeki yıl e, ya da bir rahatlama yükselişinden söz ediyorsak kesinlikle altcoin'leri de incelememiz gerekiyor ki oradan patlayabilecek birkaç tane bulalım. E, bununla ilgili de yorumlarda isteklerinizi bekliyorum. Ben kendi incelemelerimi paylaşacağım. Sizlerin istediklerini de inceleyeceğim. Yorumlar kısmına e, yazabilirsiniz arkadaşlar. Durumlar şimdilik bu şekilde. Ee, dediğim gibi bayram öncesinde piyasalar birazcık e, karışabilir. Özellikle Cuma'ya kadar. E, buna karşı da dikkatli olmakta fayda var. Şimdilik durumlar bu şekilde. Hoşçakalın.